Yerini alsın. Ada o tarafa geçsin Arda da senin yanına.
Anne
Arda görebiliyor musun?
Ay hadi lütfen.
anne adayımız.
Geç şu tarafa.
Gel şu tarafıma gel.
Anne adamı adayımız.
Ay.
Evet.
Güzel de oldu. Ne oldu?
Evet. Doğum aşamasında. Doğum yapılıyor.
Haydi bismillah.
Ay hadi ya. Aha. Ay çıktı. <laughs> Allah.
Bunlar bayağı büyük.
Büyük mü?
Evet, bunlar bayağı büyük.
Önceki daha küçüktü, sadece gözleri gözüküyordu.
Anne, anne nasıl pıt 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 pıt. Çıkıyor hemen. Bir sürü çıktı lan.
Ay maşallah.
Bunlar büyük ya.
Evet ya. Süleyman zamanı gelmiş tam. Hatta hatta ooo üçer beşer çıkıyor.
Abo. Lan balonun içinde bunlar ne?
<laughs> Aşkım suyun içinde değil kafası onun.
Çok zorlama.
Aa bak ağızda kaldı orada.
Ağzında vallahi kaldı. Gözünü çıkaracağım balığın.
Gel ters çevirseydik.
Niye?
Daha net gözükür. Bitti herhalde.
Bence bitmedi daha.
Geçen sefer de öyle dedik değil mi? Bitti dedik, üstüne de kaç tane daha çıktıydı.
Çıkmıyor.
Bitti herhalde aşkım.
Hı.
Aha çıktı.
Aha iki.
Aha bir tane daha. Aha bir tane daha.
Bir tane daha var orada.
Aha bir tane daha. Lan ne oluyor?
Aha çıktı çıktı.
Kaç tane çıktı ya?
Ne bileyim.
Biraz daha kafasını sok suya.
Kafası önemli değil ki. Süzgeçler önemli.
Ya bu sefer şey...
Ha, bitti.
Ölmez ölmez, korkma.
Bitti.
Bitmedi bence.
Bitti aşkım. Bitti. Aha çıktı mı?
Bitti.
Yok.
Bıçak getir bakalım.
Haydi geçmiş olsun.
Ana bir sürü bir sürü bir sürü.
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Bak bunlar büyük büyük. Yine mi? <laughs>
Yeah!